Gelsiz Mail 2259 Twitch Prime'le abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ediyorum. Leonardo 3 TL olmuş. İyi yayınlar My Lady demiş. <laughs> Yani teşekkür ederim Leonardo. Hoş geldin. My Lady ne ya? En azından tak bari 3 TL yollamış. YouTube'da Batuhan Fandos kafamda soruları açar mısın? Bana ait demişsin. Kenara koydum. Tamamdır. Batuhan demiş ki YouTube'da tekrardan tamam. Zerdeçal, Dis Eta Twitch Prime'le abone olmuşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ediyorum. Batuhan Fandos bunu okudum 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 okudum. Tanger 323 300 değil 600 bits göndermiş. Çok teşekkür ederim. Desteklerin için öpüyorum çok. Ömer Özdemir. 4 İnsanlar abla ben yine geldim. Bir süre bağış atmadım. Yayınlara geleceğim tabii ki. Haçlı Seferleri belgeseli yaptım. <laughs> Yani Haçlı Seferleri belgeseli. Tamam yayında. <laughs> Yayın dışı baksan da olur. Maksat kıymetli yorumuzu almak. Tamamdır Ömer'cim. Emeğine sağlık. Selamun aleyküm anladınız. Süleyman Çakır seslendirmesi yapıyorum. Dinlemek ister misin? Yayındaki izleyicilerin de duymuş olur. Süleyman Çakır şeyi dinlemek ister misiniz chat? Yayın başlarken giren bant kaydındaki şarkı söyler misin anneciğim? Bu arada iyi akşamlar, iyi yayınlar demişsin. Çok teşekkür ediyorum. Yayından bitince bakabilirim ancak. Çünkü yeni uygulamadan ben de açtım. Bu kadar. Tamam, devam ediyoruz. Evet mi? Tamam, istediler valla. Çakır için. Süleyman Çakır'ı Discord'da alalım arkadaşlar.
Oh my gosh, you look so good in this filter.
Are you serious?
Yeah.
Wait, I'm taking my makeup off.
Oh.
Is it gonna ruin it?
Ben de dedim ne oluyor?
No, oh my gosh. Smile, look at.
Should we send this to my crush?
<gasps> Yes.
Fuck, period. I thought I was like shit tonight. I'm all feeling good.
You look so good.
Yazık. <laughs> Yazık. Ne oluyor lan? Aa! Chat oturmaya gelmedik sonuçta.
Allah kurtarsın. Ha, dansa bak, dansa. Bu ne ya, Arizona kertenkele dansı.
Avrupa'dan, Almanya'dan geliyor misafirim.
Ay Allah'ım yarabbim.
Yani öyle bize göre tabii çok güzel, her şey ucuz. Torbaları dolduruyoruz. Biz geliyoruz burada senede 2-3 defa geliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz. Almanya'da alışverişlere çıkmıyoruz. Çok güzel vatanımız.
Abla o konu öyle değil yani. İnşallah biliyorsunuz. Tam olarak konu bu değil yani. Allah Allah. <laughs> Bir de söylüyor ya. Adam kaçtı lan. Bu ne be? Ne?
We got the fucking, got a brand new baby right here. You know what I'm saying? What?
Down south, hood baby, hood baby.
Oha.
Make all the girls go crazy.
Go, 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 go stupid. But you smart like an A+ student.
Oh, what a long day.
<laughs> Beni hayatımda kimse öyle kaldıramayacak galiba. <laughs> Boydan ötürü.
Oh.
Çok kötü. Ne oluyor ya? Geçmiş.
Lan hani sardın lan yalancı.
<laughs> Ya Lidor bu sensin ya.
Sahtekar lan bu tam.
Lidor bu sensin ya. Net yani.
İngiliz Amerikanca konuşuyor adam.
Ne?
Amerikanca.
<laughs>
Çektim çektim.
Yalçın Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, Yalçın Bey'im ben.
Hepinizin amına koy.
For like maybe 20 minutes.
Mommy, you are ugly because you I put stickers on you because you are ugly.
Ne?
Okay, that's not what I was. What? You put stickers on my face because you think I'm ugly?
Yeah.
Do you agree? Are you agreeing, Charlie? Yeah? Do you guys realize that you have my genetics and you guys look exactly like me? So if you're calling me ugly, you're basically calling yourselves ugly.
Yazık ya.
I'm scared, Jerry. Go.
Ne oldu be? Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ugly.
Jerry, go.
Aa. Liseliler yine çok eğleniyor.
Vallahi ya. Boş lan boş boş.
<laughs> Bu sporda ben ya. <laughs> Çok iyisin, devam ki. Ya bak nasıl da korktular, gördünüz mü? Deliyle baş edemez kimse.
Ya bu bak işte hep karşıma çıkıyor ve hep eski videolar aklıma geliyor da izlesek mi ya bilemedim. Güzel videoları var aslında. Bu neydi? Bunu mu izlememiştik? Çoğunu izlemedik.
You too, brother.
Evet mesela.